Merhaba. Bugün sizlere köşe kaynağında boğaz kalınlığı seçiminden bahsedeceğiz. Köşe kaynakları kenarlarda yeterli ergime ve kökte yeterli nüfuziyet sağlayarak yapılan bir bağlantı türüdür. Köşe kaynaklarında boğaz kalınlığı bağlantının karşılayacağı yükü doğrudan etkilemektedir. Dolayısıyla boğaz kalınlığı ölçüsü alt ve üst limitlere uyularak belirlenmelidir. Bu ölçü çok küçük değerlerde seçilmemelidir. Ana malzemeye aktarılan düşük miktarda kaynak metali az bir ısı girdisine dolayısıyla da hızlı soğumaya sebep olacaktır. Bu sebeple seçilebilecek en küçük boğaz kalınlığı ekranda görülen formülle sınırlandırılmıştır. Max T burada kalın plakanın kalınlığını tarif eder. Ek bir tedbir olarak yapı uygulamaların boğaz kalınlığının alacağı en düşük değer iki milimetre ile sınırlandırılmıştır. Öte yandan A ölçüsünün aşırı kalın seçilmesi bazı sorunları beraberinde getirebilir. Bunlardan ilki büyük miktarda kaynak metalinin katılaşması sonucu oluşan çekme çarpılmalardır. İkincisi ise üretimin ekonomikliği ile ilgilidir. Aşırı bir boğaz kalınlığı tercih etmek kaynak sarf malzemesi kullanımını ciddi oranda arttıracaktır. E bu da üretimi hem zaman hem de maliyet yönünden olumsuz etkileyecektir. Bu durumda tek taraflı köşe kaynaklarında boğaz kalınlığının alabileceği en büyük değer maksimum A eşittir sıfır nokta yedi çarpı T minimum şeklinde hesaplanır. Çift taraflı köşe kaynaklarında boğaz kalınlığının alabileceği en büyük değer ise maksimum A eşittir sıfır nokta beş çarpı T minimum şeklinde hesaplanabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.